Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendim, Mina Mektebi Zilhicce Geceleri programlarımızın onuncusuna ve sonuncusuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çıkmış olduğumuz bu on günlük yolculuğun son programına erişmek nasip oldu hamdolsun. İnşallah şimdiye kadarki yapmış olduğumuz dokuz program ve bugün yapacağımız onuncu programla birlikte yapılan bu programlardan hakkıyla istifade edebilmek ve hayatlarımıza taşıyabilmek bu hakikatleri hepimize nasip olsun. İnşallah bugün bir, şimdiye kadar birbirinden önemli konuları zaten hocamızdan dinlemiştik. Bugün bir başka önemli konu olan bayramı, cennetin bir provası olarak bayram başlığıyla inşallah hocamızdan dinleyeceğiz. Ancak her zaman olduğu üzere bugünkü dersimizi de yine bugünkü duamızla, bugünkü zikrimizle başlatmak istiyorum. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ve o birdir, hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na özgüdür. O her şeye gücü yetendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, Allah'a binlerce kez hamdolsun. Bitirdik hamdolsun programlarımızı. Bugün sonuncu programımızı yapacağız senin de söylediğin gibi.
Elhamdülillah.
E yarın da bayram elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdler olsun. Yani en azından belirlenmiş bir programı tamamlamak nasip oldu.
Elhamdülillah.
E kardeşlerimiz teveccüh etmeselerdi bunu yapmaya güç yetiremezdik. Böyle güzel kardeşleri Allah bize nasip ettiği için ona hamdolsun. Hamd edecek o kadar çok şey var ki İnşallah bu gelen günler geçmişten daha da hayırlı olur, bereketli olur. Bayram bambaşka bir güzelliğiyle gelir de hayatımızdaki birçok şeyi de bayrama dönüştürür inşallah.
İnşallah hocam. Hocam son programımıza eriştik zaten malumunuz. Genelde bizde ister Ramazan olsun, ister Kurban Bayramı olsun son günlerde bir gevşeme olur. Ancak yıllardır sizin hep söylemiş olduğunuz bu son günlerle alakalı, teyakkuzla alakalı bir mesajları biz sizden dinliyoruz.
Evet.
Bu son günlerin önemine dair ne söylersiniz bize hocam?
Valla çok şey söylenir de Nuriciğim, bir şey herhalde işi anlamamız açısından bize yeterli bilgi verir. O da şu ki İslam'ın beşinci Raşid halifesidir Ömer İbn Abdülaziz. Ne kadar büyük bir isim olduğunu, gerçekten bu işi ne kadar doğru yaptığını, o nübüvvetin, risaletin bahçesinden ne kadar nasiplendiğini hepimiz çok iyi biliyoruzdur. Sadece bir bilgi söyleyeceğim. Yine bir hac sırasında Ömer İbn Abdülaziz binlerce insana namaz kıldırırken o cemaatin içerisinde uzunca ömrü olan Peygamber aleyhissalatü vesselamın on yılda terbiyesinde yetişmiş olan Enes bin Malik vardır. Namaz bittiğinde Enes bin Malik gözyaşları içerisinde vallahi sanki Resulullah'ın günleriymiş gibi bir atmosfer esti diyor. Çünkü Ömer İbn Abdülaziz öyle büyük bir insan ki aradan kaç yıl geçmiş olmasına rağmen o yönettiği o süreç içerisinde İslam coğrafyalarına böyle bir iklimi taşıdı. Allah binlerce kez kendisinden razı olsun.
Amin.
Şimdi bir devlet başkanı bakın Nuriciğim o kadar önemli ki yani dediğim gibi yani buradan zaten alırız alacağımızı. Basra'nın valisi Adi bin Erta'ya bir mektup yazıyor ve mektubunda devlete ait neler söylüyorsa işte o işleyişe ait neler söylüyorsa bilmiyoruz. Ama o mektubun bir yerinde valisine şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Allah bazı günlerde gecelerde rahmetini yağdırır da yağdırır. Sen şu dört geceden gafil olma. O dört gece hangisi? Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi, Ramazan ve Kurban bayramlarının gecesi. Şu anda biz öyle bir gecedeyiz. Şimdi niye diğerlerini anmadı da Ömer İbn Abdülaziz bu dört geceyi andı? Diğerleri gündemde zaten. Onları insanlar biliyorlar yani o günkü zamanı zemini hatırladığımızda insanların gündeminde var zaten. Ama süreç içerisinde Recep ayının ilk gecesi unutulmuş. Ömer İbn Abdülaziz bir valisine bunu hatırlatıyor ve o günlerde Allah rahmet yağdırır, sakın gafil olma. Sen gafil olmazsan işin başındaki insan olarak yönettiğin insanlar da gafil olmaz diyor. Şaban ayının on beşinci gecesi Berat gecesi malum, Ramazan ve Kurban Bayramı geceleri. Özellikle bayram gecelerine dikkat çekmesi ta o zamanlardan demek ki bir gevşemeye sebebiyet vermiş. Zaten hepimizde o psikoloji olur. Diyelim ki Ramazansa eğer otuz günlük bir maratonun arkasından işte son gecede biliyorsunuz teravih olmaz. Yarın da bayramdır. İnsanların çoğu yelkenleri suya indirirler.
Aynı şey kurban için de geçerli. Eğer on günü on geceyi yani Zilhicce mevsimini ihya etme adına bir gayreti varsa ya da Arefe'yi biraz olsun ihya etmişse, terviyeyi ondan önceki gün ihya etmişse, e tamam bu gece bayram gecesidir, yarın bayramdır zaten. Biraz ister istemez gevşeme olur. İşte o gevşemeye yol açmamak için bu gecelerden de gafil kalmama adına o büyük İslam insanı, o büyük Raşid Halife böyle bir uyarıda bulunuyor. E biz de bu uyarıyı kendi üzerimize almalıyız. Ne yaptık ne ettik bilmiyoruz ama en azından bu gecelerde de biraz olsun dualarımız, yarınki bayramın daha iyi ihyası adına planlamalarımız, zihinlerimizi farklı bir biçimde bazı şeyleri açmamız, bunlara bir vesile olması gerekir. Allah bizi gafil etmesin inşallah.
Amin.
Hiçbir yerde hiçbir zamanda gaflete düşenlerden olmayalım, rehavete kapılanlardan olmayalım. Zaten hayat kısa. Allah bize ne kadar ömür veriyorsa biz o ömrün üçte birini de uykuda geçiriyoruz zaten. E geri kalan ömür de belli zaten nasıl geçtiği. Hiç değilse böyle özel gün gecelerde biraz olsun farklı bir hüşyarlık, uyanıklılık hali bizde olsun ki o rahmeti kazanan kullarından olalım inşallah.
İnşallah hocam. Hocam bugünkü son dersimizin başlığını cennetin bir provası bayram olarak belirlediniz. Gerçekten bayramlar cennetin provaları mıdır? Biz bu serlevhayı nasıl anlamalıyız?
Bayramları bize hediye eden kim? Alemlerin Rabbi olan Allah. Bize o hediye ediyor. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hatırlasın kardeşlerimiz, bu süreç içerisinde birkaç kez o hadisi naklettik. Geldiği zaman Medine'ye, Medine'de de civar yerlerde de, yani Mekke'de de öyle, Hicaz'da da öyle. İnsanların değer verdikleri günler var. Medine'de de iki tane bayram kutlanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi karşısında duran sahabeye? Allah bu kutladığınız bu günlere karşılık size daha iyi iki gün nasip etti. İki günü Allah verdi. Allah böyle bir ikramda bulundu ki o iki günden biri işte Ramazan bayramıdır, bir diğeri de Kurban bayramıdır. Şimdi bu iki günü ikram eden Allah'sa, ilahi anlamda bir ikram olarak, bir bahşiş olarak bize takdim edilmişse, bayrama yüklediği manaya baktığımızda aslında cennetin bir provası olduğunu görüyoruz. Nasıl ki hac mahşerin bir provası, bayramda cennetin bir provası. Bakın şu anda haca giden kardeşlerim daha iyi beni anlayacaklar. Tam bir mahşer yaşanıyor. Arafat bittiği anda insanlar böyle akın akın, akın akın Müzdelife'ye akacaklar.
Arafat mekan itibariyle biraz daha büyük, Müzdelife mekan itibariyle biraz daha küçüktür. O büyük olan mekana bile sığmayan hacılar küçük olan mekana sığmaya çalışacaklar ve akşamda yatsı namazını Müzdelife'de birleştirecekler. Nasıl ki Arafat'ta cemi takdim ettilerse orada da cemi tehir edecekler ve o geceyi biraz istirahatle, biraz ezkarla, evratla, duayla geçirecekler. Yarın şeytanla bir harp başlayacak. Şeytanı taşlamak için o taşlar Müzdelife'de toplanması gerekiyor. Onu toplayacaklar. Her anı böyle, her anı mahşer, her anı. Bayrama geldiğimiz zaman da bayramda da bir sükunet hali var. Bayram yeme içme günleridir Allah Resulü'nün ifadesiyle. Biliyorsunuz biz beş gün asla oruç tutamayız. Beş gün haramdır oruç tutmak. Ramazan bayramı şer'an bir gündür, Kurban bayramı dört gündür. Toplamda beş gün yeme içme günleridir. Yeme içme günleri olması, yani o oruç meselesinde ya da farklı bir biçimde bazı şeylerde biraz sınırların işte gevşetilmesi, biraz insanların tebessüm etmeleri için, eğlenmeleri için, helal ve meşru dairede biraz rahatlamaları için bir imkan verildiği için o günler cennetin birer provalarıdır. Ama ismi üstünde işte ifade çok önemli, prova, asıl değil, asıl değil, prova. O aslı biz nerede göreceğiz? Cennette göreceğiz. Haccın mahşer provasının da aslını göreceğiz. Aslını gördüğümüzde o mahşer pek de hacca benzemediğini göreceğiz ama o küçücük bir örneği sadece anlayabilmemiz için yapılmış bir kıyas. Cennetteki hiçbir nimet, hiçbir güzellik dünya nimetleriyle kıyas edilmeyeceği için biz onu başka ayetlerden okuyoruz biliyorsunuz. Sadece diyeceğiz ki ya görmüştük bunların asıl şey kopyalarını, yani bunların küçük bir kopyalarını görmüştük diyeceğiz, aklımıza gelecek. Bayram da bize cenneti hatırlatacak bu manada. Onun için cennetin bir provası. Şöyle bir şey de var Nuri'ciğim, onu da bir şekliyle kardeşlerimizin zihin dünyalarına bırakalım. Biz cennetten dünyaya geldik. Babamız öyle geldi. Babamız önce cennetteydi, anamız önce cennetteydi. Öyle olduğu için biz Adem çocuklarının hepsinin içinde bir cennet hasreti vardır. İmanımız arttıkça o cennet hasretimiz artıyor. İmanımız azaldıkça o cennet hasretimiz de azalmış oluyor. Onun için mesela biz çok güzel bir yere gitsek, bir tatil beldesine gitsek, denizi, işte kıyısı, havası, şuyu buyu, oradaki o rahatlıktan bile içimizde bir şeyin eksik olduğunu hissederiz.
En iyi lezzeti tatsak, en iyi lezzeti yine içimizde bir şeyin eksik olduğunu görürüz. En ağır imtihanı görsek, Allah o imtihanları yaşatmasın.
Amin.
O imtihanlarda bile yine içimizde bir teselli buluruz. Niye biliyor musunuz? Ya biz cennetin çocuklarıyız. Cennetin çocuklarıyız. Çünkü Adem babamız, Havva anamız cennetteydiler. Biz görmedik belki ama hepimizin içinde bir cennet hasreti var. O cennet hasreti bayramlarda daha farklı bir biçimde ortaya çıkar. Orada bir sevinç yaşadığımız zaman, mesela diyelim ki yıllardır görmediğimiz bir dostumuzu gördüğümüzde, yıllardır hasretini çektiğimiz sevdiklerimizle, ailemizle, çocuklarımızla buluştuğumuzda o hasretin getirdiği güzellik, o sevginin getirdiği atmosfer, o buluşmanın getirdiği sevinç bize bir güzellik yaşatır ya, o iç dünyamızda olan o güzellik bizi cennete daha fazla bağlar. Çünkü her güzellik aslında ufacık bir kopya, aslına ait hasreti yüreklerimizde derinleştiren bir kopya. Böyle olduğu zaman da ne diyoruz biliyor musunuz? Mesela bazen bir güzelliklere şahit olunca, Allah'ım bu böyleyse kim bilir aslı nasıldır? Şimdi bugün Arafat'ı yaşadı bazı kardeşlerimiz. Allah inşallah hepsine mebrur bir hac nasip eylesin.
Amin.
Vallahi ayakları yerden kesilmiştir çoğunun. Ayakları yerden kesilmiştir. O hüccacın birçoğu böyle kuş gibi hafiflemiştir. Ve bir an sanki bambaşka bir alemdeymişlermiş gibi kendilerine gelmiştir. İşte o anda eğer yüreklerinde cennet hasreti varsa çoğu demiştir, kopyası böyleyse aslı nasıl diye. Onun için bayramlar da bize cennete ait o hasreti yüreğimizde duyabilecek bir fırsattır. Cenab-ı Hak gerçek manada tadabilmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun.